Have fiilini present simple yani geniş zamanda kullanırken bazı noktalarda dikkatli olmamız gerekiyor. İlk önce olumlu cümleleri çalışalım. I, we, you, they ile başlayan cümlelerde have ile devam edebiliyoruz. Ve have fiilinde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. He, she, it ile başlayanlarda ise has kullanıyoruz. Bu defa have değil, has kullanıyoruz. Özetle şunu söyleyebiliriz. I have, we have, you have, they have olumlu cümlelerin başlangıcında tercih edilebilir. Fakat özne he, she, it'ten birisi ise cümleye he has, she has, it has diyerek başlıyoruz. I, we, you, they olumsuzda kullanılırken do not have gelir. Fakat daha yaygın olanı don't have'dir ve günlük yaşamda daha fazla tercih edilir. I don't have, we don't have, you don't have ve they don't have şeklinde cümlelerimize başlayabiliriz. He doesn't have, does not have diye de uzun halini görebilirsiniz. Fakat he, she, it ile başlandığında yine tercih edilen kısaltılmış halidir. Doesn't have. Fiiller yine yalın haldedir. Bakın has olan bölüm bu defa have'e dönüştü. Çünkü içindeki does'ı çıkartmış olduk. Has dediğimizde aslında have artı does'dır. Fakat does kendini dışarı çıkardığında has have'e dönüşür. Yukarıdaki fiil yine have'di zaten. Orada bir değişiklik yok. Geçtik soru hallerini. Do ve does bu defa en başa geldi. Birinci bölüme bakalım. Do I have, do we have, do you have ve do they have şeklinde başlayabiliyoruz. Does'la başlayan bölümse does he have, does she have, does it have diye başlıyor. Burada yine dikkat edilecek olan şudur. Have her iki özne grubunda da aynı şekilde kullanılacaktır. Hiçbir şekilde değişmeyecektir. Yani has'e dönüşmeyecektir. Örnek cümlelerimizden olumlu cümle örnekleriyle başlayalım. You have grammar books. Öznemiz you olduğu için have kullandık. Senin dil bilgisi kitapların var. Have sözcüğü burada var anlamında sahip olmayı belirtir. She has a pen in her pocket. Cebinde bir dolma kalemi var. Jessica has a blue laptop at home. Jessica'nın evde mavi bir dizüstü bilgisayarı var. Öznelerimize göre have ve has yerleştirildi. Geçelim olumsuzlara. Aynı cümleleri olumsuz yapıyoruz şimdi. You don't have grammar books. Senin dil bilgisi kitapların yok.
She doesn't have a pen in her pocket. Cebinde bir dolma kalemi yok. Jessica doesn't have a blue laptop at home. Jessica'nın evde mavi bir dizüstü bilgisayarı yok. Bu defa şuralara da dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Has diye bir şey artık yok. Doesn't have kullandık bunun yerine. Zaten birinci gruptakiler için don't have kullandık. Geçelim sorulara. Bu defa başta do veya does görüyoruz. Do you have, fiiller yalın halde. Do you have grammar books? Dil bilgisi kitapların var mı? Veya dil bilgisi kitaplarınız var mı? Does she have a pen in her pocket? Cebinde bir dolma kalemin var mı? Pardon. O öznesine sorduğumuz için onun cebinde bir dolma kalemi var mı? Bu daha doğru olur. Son cümlemize bakalım. Does Jessica have a blue laptop at home? Jessica'nın evde mavi bir laptopu yani dizüstü bilgisayarı var mı? Fiiller yine yalın haldedir. Have got ve has got kalıbı var veya sahip anlamlarını taşır. Sahip olmak anlamlarını ifade eder. Birinci gruptakiler I have got, we have got, you have got, they have got şeklinde başlayabilir. Kısaltılmış halleri vardır. H ve A atılır, yerine kesme işareti gelir. I've got, we've got, you've got, they've got şeklinde kullanılır. İkinci gruptakilerle olumlu cümlemize başlarken he has got, she has got, it has got diyerek başlayabiliriz. Kısaltılmış hallerini düşündüğümüzde ise he's got, she's got, it's got diyebiliyoruz. Bu iki kullanım olumlu yapıya örneklerdi. Şimdi ise olumsuz yapıyı çalışıyoruz. I have not got. He has not got. İkinci kategoride şu bölüme dikkat edin. Olumsuzluk eklerini yerleştiriyoruz. Kalıptaki tek değişiklik budur. Daha çok da kısaltılmış halini tercih ediyoruz. Kısaltılmış halleriyle okuyalım. I haven't got, we haven't got, you haven't got, they haven't got. Geçelim he, she, it üçlüsüne. He hasn't got, she hasn't got, it hasn't got. Soru yaparkense have got'la has got'ı got bölümünden ayırıyoruz. Yani yapıyı ortadan ikiye ayırmış oluyoruz. Araya ise özneleri getiriyoruz. Have I got, have we got, have you got, have they got. Has alanlarsa şu şekilde sıralanacaktır. Has he got, has she got, has it got.
Have got ve has got yapılarına örnek cümlelerimiz var. İnceleyelim. I've got a sister. Bir kız kardeşim var. Burada have got'ı görüyoruz. Kısaltılmış olarak görüyoruz. Öznemizden dolayı have got aldı. İkinci bölümde ise yine have got olduğunu görüyoruz. Bu defa da öznemiz you. You've got lots of friends. Çok fazla arkadaşın var. Son cümlemiz he öznesiyle başladı. Has got aldı tabii ki. He's got a new mobile phone. Yeni bir cep telefonuna sahip. Yeni bir cep telefonu var. Olumsuz cümlelerimize bakalım şimdi de. I haven't got a sister. Bir kız kardeşim yok. You haven't got lots of friends. Çok fazla arkadaşın yok. Haven't got kullandık burada da. He hasn't got a new mobile phone. Yeni bir cep telefonu yok. Soru cümlelerinde ise en başa have ve has'in geldiğini görüyoruz. Have I got a sister? Bir kız kardeşim var mı? Have you got lots of friends? Çok fazla arkadaşın var mı? Dikkat ettiyseniz have got kalıpları veya has got kalıpları araya özne aldı ve have has en başa geldi. Has he got a new mobile phone? O yeni bir cep telefonuna sahip mi? Veya onun yeni bir cep telefonu var mı? Başlıkta gördüğünüz iki yapıda da have has veya have got has got yapısında da sahip olduğumuz şeyleri belirtebiliyoruz. Birinci örneğimize bakalım. She's got two sisters and five cats. O iki kız kardeşi ve beş kediye sahiptir. Veya onun iki kız kardeşi ve beş kedisi vardır. John hasn't got blue eyes. John'ın mavi gözleri yok. He's got brown eyes. Kahverengi gözleri var. Have you got any money with you? Have you got any money with you? Yanında hiç paran var mı? With you yanında demektir. We have a house in Spain. Şu ana kadarki örneklerimizde have got, has got yapısını gördük. Şimdi ise have, has yapısını inceleyeceğiz. We have a house in Spain. İspanya'da bir evimiz var demektir. Paul doesn't have a new house in England. Paul'un İngiltere'de yeni bir evi yoktur. Doesn't have işaretleyelim hemen. Do you have any money? Hiç paran var mı? Soru cümlesi çıktı karşımıza. Do you have dediğimizde fiil yalın haldedir. Dikkat edin. Any money. Hiç paranız var mı? Veya hiç paran var mı?
Ailelerimizden bahsederken have has veya have got has got yapılarını kullanabiliyoruz. Birinci örneğimizde has kullanıldığını görüyoruz. İkinci örneğimizde ise has got var. İfadeler arasında bir fark var mı? İfadelerin her ikisi de aslında aynı şeyi söylüyor. Sadece farklı bir ifadeyle, farklı bir yapıyla bunu belirtiyor. Jane has a brother and a sister. Jane'in bir erkek kardeşi ve bir de kız kardeşi var. Diğer cümlede aynı anlamdadır. Jane'in bir erkek kardeşi ve bir de kız kardeşi var. Şöyle de çevirmek mümkündür. Jane'in bir erkek kardeşi ve kız kardeşi var. Bu da doğru bir çeviri olur. İnsanları tasvir etmek için de her iki yapıyı kullanabiliyoruz. Hem have has kullanabiliyoruz, hem have got has got kullanabiliyoruz. İlk örneğimiz she has blue eyes. O mavi gözlere sahiptir veya onun mavi gözleri var. She's got blue eyes yine aynı anlamı taşır. Does your brother have long hair or short hair? Erkek kardeşin uzun saça mı yoksa kısa saça mı sahiptir? Aynı anlamı vereceğimiz farklı bir yapı. Has your brother got long hair or short hair sorusudur. Bu soruda da aynı anlamı vermiş olduk. Erkek kardeşin uzun saça mı yoksa kısa saça mı sahiptir? Bu yapıları kullanarak sağlık sıkıntılarımızdan da bahsedebiliyoruz. İlk örneğimiz He's got a cold. Soğuk algınlığına yakalandı. O soğuk algınlığına yakalandı. I have a headache. Baş ağrım var. Aynı cümleyi farklı bir şekilde ifade edelim. I've got a headache. Baş ağrım var anlamındadır. Gördüğünüz gibi hastalıkları da bu şekilde ifade edebiliyoruz. Have fiili bazı etkinliklerde kullanılabilir. Kalıplaşmış ifadelerdir bunlar. Fakat have got buralarda kullanılamaz. Dikkat edin, have fiilinden bahsediyorum sadece. Aşağıda bunların bir kısmını görebiliyorsunuz. Have a bath, banyo yapmaktır. Have a shower, duş almaktır. Have a meal, yemek yemektir. Have a pizza, pizza yemek. Have a sandwich, sandviç yemek. Have a cup of tea, bir fincan çay içmek. Have fiilini içmek ve yemek anlamlarında da kullanabiliyoruz. Başka şeyler de getirebilirdik. Have a holiday, tatil yapmak. Have a good time, iyi zaman geçirmek. Have a great time, harika zaman geçirmek. Have a bad time, kötü zaman geçirmek. Have fun, eğlenmek. Have a walk, yürümek. Have a dance, dans etmek. Have a swim, yüzmek. Have a game, oyun oynamak. Bu ifadelerle have kullanılabiliyor fakat have got kullanılamıyor.
Öğrendiğimiz bu kalıpları şimdi de cümlelerin içinde görelim. She has a dance every time she hears that song. Bu şarkıyı her duyduğunda o dans eder. We are having a great time in Antalya. Antalya'da harika zaman geçiriyoruz. Do you normally have a big breakfast? Have a breakfast veya have breakfast kalıbı var. Kahvaltı yapma. Do you normally have a big breakfast? Normalde veya genelde büyük bir kahvaltı yapar mısınız? Have a good holiday. İyi tatiller. She's having a shower. Have a shower kalıbı kullanıldı. She's having a shower at the moment. Şu anda duş alıyor. I always have a wash before I go out. Buradaki have a wash yıkanmak, duş almak anlamındadır. Dışarı çıkmadan sürekli duş alırım veya dışarı çıkmadan hep duş alırım.